Şey diyeceğim ya. Aslında ben buraya başka bir şey için geldim. Ya şey diyeceğim. Bana verir misin?
Ne diyorsun ya sen?
Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Video yine kimsenin yapmadığı. Geçen videolarda yazmışsınız kimsenin yapmadığı diye. Bunu biz yaptık. Şu an kimse yapmadı. Sonra videolara yazmayın. Videomuzun e, konseptinin ismi Bana Verir Misin? Bana verir misin dediğinde aklımıza kötü şeyler gelmesin. Çünkü video izlediğinizde daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Buradan spoiler vermek istemiyorum. Videomuz e, sizler için video çektik. Yok ya siz, aynen sizler için, kendimiz için. Yani milletimiz için video çektik. E, herkes için video çektik.
Andımız için.
İzlersiniz videomuzu, like atıp, abone olup, beğenip ve bize konuşamadım ya. Yorum atarak çok iyi destekler verebilirsiniz. Bak bana bir şey oldu var ya, şu an konuşamıyorum. O zaman ben gidiyorum videoya. Siz de artık like atıp abone olursunuz. Seviyorum sizi. Ya unuttum bak, unuttur, unutturuyorsunuz bana. Abone olun, abone. Bir de like atarsanız çok sevinirim. İyi bakın kendinize, görüşürüz.
Merhaba. Durabilir miyim burada?
Evet.
Arkadaşlarımı bekliyorum da. İsmin neydi bu arada?
İlgilendireceğimi düşünmüyorum.
Yani ne bileyim, niye ters yaptın ki?
Ters yapmıyorum. Sen yani boş yapıyorsun.
Boş yapıyorum.
Evet.
Ee, şey diyeceğim ya. Aslında ben buraya başka bir şey için geldim. Ya şey diyeceğim. Bana verir misin?
Ne diyorsun ya sen? Ya şaka mısın?
Ya
Yanıma gelip ne diyorsun sen?
yok, yanlış anladın. Yani şu yüzüğü çok beğendim de yüzüğü bana verir misin diyecektim.
Ya saçmalama ya. Deli misin nesin anlamadım.
Yüzüğü yüzüğü.
Al.
Yüzüğü bana verir misin diyecektim.
Al, ne yapacaksın?
Teşekkür ederim.
Parmağın olacağını sanmıyorum ama.
Ben böyle gezerim. Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Aa, pardon kızlar, iki dakika oturabilir miyim ya? Bayağı yoruldum da. Bir de bir şey sormam lazım. Oturabilir miyim? Ha, teşekkür ederim.
Oturabilirsin.
Ne yapıyorsunuz? Of, bayağı yoruldum ya.
Oturuyoruz.
Bu arada Onur ben.
Masal.
Elimi sıksaydın ya. Onur ben. Sen de mi sıkmıyorsun? Tamam. Ya şey biliyor musunuz Moda iki? Oraya gideceğim de arkadaşımın yanına bulamadım kaç saattir.
Hayır, bilmiyoruz.
Ha, buralı değilsiniz yani.
Hayır, değiliz.
Ya ben aslında şey diyecektim. Ee, bana verir misin?
Derken?
Bana verir misin diyecektim ya.
N- Ne vereyim?
Telefon numaranı bana verir misin?
Hayır.
Vermez misin?
Hayır, vermem.
Niye ya? Belki konuşuruz. Tanışırız ya.
Tanımadığım birine neden numaramı vereyim?
Ya yeni geldim buraya. Arkadaşım falan da yok. İzmir'den geldim. Üniversite okuyorum burada.
Daha demin arkadaşımla buluşacağım demedim mi?
İşte tek o var. Yani fazla arkadaşım yok.
Evet. Yani onunla konuşacağım.
Yeni arkadaşlarla tanışmak için
Hayır. Kusura bakma.
niye bu kadar önyargılıyız?
Yani çünkü yaşadığımız standartlara bakırsak eğer normal değil tabii ki de.
Ama her, her insanı aynı şekilde yargılamak doğru değil ki bence.
İnsanı tanıdık, tanıdıktan sonra buna karar verebiliriz.
Aynen, işte ben de tanışmak için diyorum hani.
Ya bu şekilde tanışamayız. Instagram adresini verebilirim ama.
Tamam o zaman Instagram'ını yaz.
Oradan konuşalım. Olur. Onunla sıkıntı olmaz. Instagram'da ne olacak? Engellersin en fazla.
Yo hayır yani evet.
Tamam yazarsın.
WhatsApp'tan engellerim ama.
İşte. Okuyor musunuz bu arada?
Evet, gastronomi okuyoruz.
Ha. İyi. İsmi Masal mıydı?
Evet, iki adım var.
Beyza Nur Masal.
Evet.
Okey. Tamam, teşekkür ederim. Ben yazarım sana sonra.
İyi tamam.
Tamam. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere.
Sen de.